Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Özge Gürel yeni dizi için Kıbrıs'ta bulunan sevgilisi Serkan Çayoğlu ile olan fotoğrafını Kıbrıs kalbimde yaradır notu ile paylaştı. Şimdilik benden bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın ve Allah'a emanet kalın.